Böyle buyurdu babuş başlıyor.
Böyle buyurdu babuş başlıyor. <laughs> Ne oldu? Ya sessiz sessiz gülme.
Ko- komik mi? Komik mi?
İnsanlar ne bilecek bildiğini yoksa?
Bir dakika. Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar.
Böyle, böyle buyurdu Babuş.
Bak hazırlanmıştım ya.
<laughs> Şimdi onu yaptık, onu yaptık, o geçti.
Bitti bitti.
Senin keyfini mi bekleyeceğiz Elif Babuş? Yani bekleyeceğiz ayrı mevzu.
Böyle buyurdu Babuş. Başlıyor. Evet.
Evet arkadaşlar.
10 dakika gecikmeye söyledim.
Hepiniz e, hoş geldiniz. Ha, aa, ha, ince espri işini anladım ben.
Ne?
10 dakika geç geldim mevzu.
Ben espri yapmaya çalışmadım ama.
Tamam.
Ha yok 10 dakika sınır mevzusu falan vardı ya o yüzden herhalde söyledim.
He.
Arkadaşlar bugün Levent Babuş, Elif Babuş ve ben Babuş
Akif Babuş.
Beyoğlu stüdyoları Daire 3'te birlikteyiz.
Evet.
Sizler için ne konularımız var ne? Geçen defa da bir takım konularla geldik. Levent Babuş'un gelişiyle konularımız bambaşka bir yere dönüşmüştü.
Başladığımız konuyu bitiremedik.
Başladığımız konuya değil, yani yazdığımız hiçbir konuya giremedik.
Ekmeğe girdik birazcık da Levent gündeme bomba gibi bir haber bırakınca.
Ekmeği yalap şap girdik çıktık. Levent değil ben bıraktım haberi. Ben dedim ya onlar ikizler diye.
Sen doğru sen bıraktın. Pardon.
Olay benim.
Ama olay o.
Doğru.
Doğru. Doğru. Evet.
Neyse.
Sevgili babuşlar. Levent Babuş, Elif Babuş. Öncelikle Elif Babuş.
Yine ne var?
Nasılsın Levent? <laughs> evet anlatın.
Soru sordu sana.
Bana mı? Yok, Elif Babuş'a bakıyordum.
Tamam sen nasılsın ya önemli değil yani.
Ben iyiyim. İşte biraz unutkanlık var biliyorsun. O geçsin diye bekliyorum falan filan işte öyle takılıyorsun.
Evet evet. Mesela ben senin geçtiğimiz hafta aldığımız kayıtta Levent Babuş'la e, kardeşinin ikiz olduğunu hatta kardeş olduğunu o kadar şaşırmaya hiç anlam vermemiştim.
Evet.
Dedim ki nasıl olsa unutacaksın niye şaşırıyorsun?
Evet sonra ben size bir şey söyledim ve güldünüz bayağı. <laughs> Hiç ikizi olacak bir tipe benzemiyor dedim. O yüzden. <laughs>
Aa evet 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 evet. Evet evet de ama bak hak verdim.
Ama ikiz, ikizi olan bir tip nasıl oluyor onu da bilmiyorum.
Hiç sende ikizi olan bir insan tipi yok.
Hani
O nasıl oluyor ki acaba? Şu an düşünüyorum.
Bak mesela ikizi olabilirdi. Ama sende o tip yok. Sende o tip yok.
bilmiyorum hani bir
Alındım.
Bak Samet'te de var.
Gücendim.
Samet'te gayet benim ikizim var tipi var.
ama Levent'te yok. Bilmiyorum öyle bir his, öyle bir şey almadığım için şaşırdım yani.
Evet evet.
Bir de benim çok sakin bir hayatım var ya böyle bilgiler bomba gibi düşüyor benim gündemime.
Senin hayatının çok sakin olduğunu düşünmüyorum ama.
Ya
Yani biz sonuçta bizim arabamızın tekerine bıçak dayamıyorlar yani.
Ya da arabamızın sileceği kaldırılmıyor. Aa!
Evet.
Aman tanrım yoksa onu sen mi kaldırmıştın?
Aa.
Levent Babuş.
Ama
bu hareketi yaparkenki motivasyonunu öğrenmek istiyorum.
sileceği kaldırmama.
Evet evet evet.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Akşam beş buçuğu geçmişti saat. Siz de pat şeye gitmiştiniz işe.
Pat.
O
Söylüyor muyuz bilmiyorum ama
Yok hayır.
San-
Ee, işe
orayı biplersiniz siz.
sansür. Sans, kendi kendine sansür kullandım.
İşe gitmiş. Tamam sen bir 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 şey oldu zaten. Sıkıntı yok. Güzel bir gün. Ee?
Ondan sonra siz işe gitmiştiniz. Etrafımda hiç kimse yoktu. Canım sıkılmıştı. İkizim çalışıyordu, çıkış yapıyordu. Başka hiç kimse kalmamıştı. Dedim ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Elif Babuş'un arabasını gördüm. Sonra güvenliğe gittim. Dedim ki bu araba gerçekten Elif Babuş'un mu? Onu öğrendim.
Teyit etti.
Ha, Teyit ettirdim mi de?
Teyit ettim tabii.
Burada bir organize bir iş var Akif Bey.
Yoksa çünkü plakayı hatırladım ama o muydu değil miydi dedim ne olur ne
Güvenlik de işin içinde.
Hmm.
olmaz. Şimdi dedim milletin arabasını sileceğini kaldırmayayım. Ondan sonra dedim gittim güvenliğe dedim bu Elif Babuş'un arabası mı? Evet dedi. Babuş kim bilmiyoruz ama dedi Elif Hanım'ın dedi. Sonra koşarak gittim arabanın yanına. Hemen sileceğinin birini kaldırdım. Sonra beklemeye başladım. Bu kadar.
Peki şimdi bu görüntüleri çıkarıp
Her şey can sıkıntısından da.
Sonrasında Elif Babuş bana geldi. Sileceğimi kaldırmışlar dedi. Biz de gerçekten birisi bir şeyden rahatsız olup kaldı dedik ama aslında yani şimdi burası bir
Hayır, bir de otoparka park etmişim. Yani iki çizginin arasında düzgün.
Aynen. Stüdyo otoparkı da olduğu için herkes birbirini bildiği bir yer.
Yani.
Niye böyle bir şey yapsın diye düşündük. Taşındık derken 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 ee, biz de aynı güvenliğe gittik ki güvenlik bize renk vermedi. İşte demedi ki ben yönlendirdim. <laughs>
Hiçbir şey söylemedi.
Görüntülerden Levent Babuş'un olduğu ortaya çıktı. Hiç haberi yokmuşçasına görüntülerden inceleyip Levent Babuş'u keşfettiler. Biz bu bilgiyle Levent Babuş'un yanına gittik ve benim tepkim aynen şuydu. Ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor falan diye sorunca dedim ki İçin biri Elif Babuş'un arabasını sileceklerini kaldırmış.
Sonra ben şok.
Sen onu ciddi sandın değil mi beni?
Ben anlamadım dedim ki ya niye hemen de it dediler ya ya böyle içimde. Niye böyle oldu?
Sonra biz e, intikam olarak kendisinin arabasına birkaç uyarıda bulunduk. Bunu anlatmıştım bir bölümde sanırım.
Bir bölümde bahsetmiştik. Birkaç uyarıda bulunduk.
E, korktun mu peki uyarıları görünce?
Uyarıları görünce çok korktum. Arabanın her tarafının altına, sağına soluna baktım.
Hı, evet.
Bomba yerleştirildi mi diye.
Ama bulamadın.
Çünkü bulamadım.
Çünkü profesyonel.
Ve kontağı çevirdin araba patladı değil mi? <laughs> Şakayla değil böyle yapılar lanet olası.
Sonra kontağı da ikizime çevirttim. Önce sen bir otur dedim.
o günden beri tekizim.
Ay be, yine hiç
Ama notlar hala duruyor arabada.
Notlar arabada güzel notlardı.
onları at ya bir polis molis çevirmesinde
Atmayacağım. Bir polis
Polis mi?
<laughs> gittik yani.
çevirmesinde hani bana bir şey olursa buradan herkese söylüyorum notlar arabanın kol dayamasında.
Kolay Ve Elif Babuş sorumludur falan.
Kime sorsalar bizi gösterecekler sonuçta.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
De.
Neyse ki o azından notu ben yazmadım. Benim el yazım yoktu orada.
Senin de var. Sen de bir tane yazdın, ben de bir tane yazdım.
Ben de mi yazdım?
El, ben
Benimki
İki tane not kağıdı vardı.
ama sonra çok pişman oldum. Onu da size söyledim.
çakralarını kapatırım. Direkt benim notlarımı <laughs> yok et.
Keşke el yazımı değiştirseydim ya da gazetelerden harf koparıp öyle bir şey yapsaydım.
Direkt gazeteden basardık ya. O kadar şeyle gerek var. Printer var.
Ya aynen o da olabilirdi.
Fanteziye gerek yok. Gazeteyi nereden bulacaksın?
Ga- o, o nereden aklına geldi ya?
Hayır şirkette 6 tane printer var. Gazete erkeği o yok. Onu arayacağız.
Öyle şey dedektiflik şeylerim.
Gazeteden Allah nasıl filmler izliyorsunuz?
Korku. Gerilim.
Şu, şu notları oku ve benim ne olduğumu anlamaya çalış falan diyormuş.
Gerilim. Evet şuradan orada zaten dedim ne tür filmler izliyorsunuz.
Aynen notlardan bak. Arkadaşlar notları size kısaca ben bir okumak istiyorum.
Hemen buradan konuya giriyorum. Şey, şey babuş.
Pudra, İbranice, şeker, Netflix, ad, ne, hangi, dil, ekmek, sağlık, ortaca, Bu kelime, <laughs> kelimeleri verdim alayı siz bulun.
Podcast'ı oluşturun ve dinleyin.
evet. Hayır, hayır oluşturup biz dinleyelim biraz da. Zaten belli ki bizimkini dinlemiyorsunuz arkadaşlar.
Yani hep biz mi konuşacağız?
3 dinlenme nedir lan? 3 dinlenme nedir? 50 bölüm olmuş podcast'te 3 dinlenme nedir?
Ben çok çay yapmakla meşguldüm o yüzden izleyemedim.
Çay yaparken aslında çok güzel dinlenir.
Dinleyemedim. İşte
Arkada açacaksın.
Çay yaparken ne kadar yoğun olabiliyorsun onu şu an merak ettim. Bana bir çay yapma serüveni...
ben bütün konsantremi çaya veriyorum. Onu yoksa tadı çıkmıyor. Böyle bütün elimin lezzeti böyle nasıl söyleyeyim
Gözler de hafif çekik. Önceki yaşamında <laughs> Çin ya da Japon olabilir. Çayla bu kadar bağlantılı.
Peki şey çay yaparken şey yapıyor musun? Şu bir tane hmm, huzur kasesi gibi bir şey var.
huzur kasesi gibi bir şey değil. Evet huzur kasesi o.
Hayır, matcha, matcha çayının yapıldığı
Yok onun, onun adı değil o kasenin adı değil ya. O bir kase var böyle. Ha tibet tibet.
frekans.
Evet.
Onun içerisinde kaşığı çevirdim mi çıkan ses dalgaları. Şu an çünkü fark etmeden kolye
Var kolyeyi çıkardı diyeceğim sana. <laughs> İçindeydi kolye buna konuya gelince.
Onu o sesi eğer çaya dinletirsen bir de müşterilerden öyle al yorumları.
Evet. Ben onu bilmiyorum. Ben çaya şey dinletiyorum. Ellik çaldırıyorum.
Ne?
Ellik. Tokat'ın bir yöresel müziği.
Bak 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 kolyem direkt 50'yi duydu ve tokat yöresemizin içeri kaçtı şu an.
Bayağı öyle öyle gider o kolye. O yüzden lezzetli oluyor.
Evet. Hmm.
Evet.
Peki Akif Babuş sabah kahvaltıda ne yediniz? Bunu sormak istiyorum.
Güzel soru. Güzel soru. Arkadaşlar bugün eee, sabah kahvaltıda bir börekçiye girerek kıymalı börek aldım. Evet bunu yaptım. Normalde kahvaltı çok etmeyen, e, sağlıklı bir babuş olmaya çalışan sağlıksız bir babuşken
Ve diyetisyene giden bir babuşken sabah börek yemiş.
kıymalı börek yedim. Evet peki bunu neden sordunuz Elif Babuş?
Ama her sabah getiriyorsunuz babuş.
Bir dakika hanginiz ne sordunuz onu anlayamadım ki.
Ben de anlamadım.
Ben dedim her sabah yapıyor aslında ama bilemedim.
Ha.
Evet buraları keseceğiz.
İnşallah diyetisyeniniz dinlemiyordur.
Çünkü diyetisyen de bizi din- <laughs> dinliyor olabilir.
Siz ne sordunuz?
Her sabah yaptığım yok oğlum. Sen bir kere senden börek istediğinde 5 porsiyon getirdin. Şimdi 5 gün yemek zorunda kaldım. Hepsini bir günde bitiremedim. Adamdan börek istedik börekçi üzerimize yapmış.
Miktar belirteceksin o zaman.
Belirttim ama miktarı da kendisi de katmış üzerine demiş bu doymaz diye. Allah razı olsun.
O gün güzel yemiştiniz.
Afiyet olsun.
Vallahi iyi yemiştim.
Af- afiyet olsun.
Ne zaman acıksam o gün düşünür ve Akif kendini tok hisset. O gün bugün için yemiştim derim. Ve arkadaşlar kıymalı börek aldım. Bir de içinde ne göreyim?
Ne vardı?
Pudra şekeri.
Aa.
<laughs> Adamlar böreğin yanında pudra şekeri atmış kıyma böreğini.
Peki emin miyiz pudra şekeri olduğunda?
Çünkü anormal bir durum bence. Kıymalı böreğin yanına konmuyor yani.
Vallahi pudra şekeri mi değil mi e, deneme şansım olmadı çünkü Porsche'um yok. Wow, oh, oh.
Oba.
Hadi üçümüz birden gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Oba.
Ben
Çamaşırları toplayın.
Allah'a emanet.
ben hiçbir şey söylemedim.
Ben son çayımı demliyorum.
Ben, ben hiçbir şey söylemedim.
Yani pudra şekeri olduğundan emin üzerinde koskocaman pudra şekeri yazıyor çünkü. <laughs> Ve e, mıncıkladık. Aslında getirecektim buraya. Elif Hanım çok sevdi. Sabahtan beri elinde oynuyor ofise geldiğinden beri pudra şekeriyle.
Allah Allah.
Ama markası Elim. Ne yazıyor üstünde? El yapımı.
El yapımı pudra.
El yapımı diye. <laughs> Yani insan şüpheleniyor bir de kıymalı böreğin yanına konunca.
Belki de bir mesaj. Aslında orası da börekçi değil.
Yani çok şüpheli bir şey.
Börekçi için de bana biraz fazla lüks gibi bir mekan geldi. Kadınlar madınlar karşılıyor falan dışarıda. <laughs> Şeydi böyle hani ne giyinen giyim ismi aklıma gelmedi işte o böyle. Neyse. Latex miydi?
Burada dans etti. Az önce.
Yani <laughs> giyim deyip de evet çünkü başka bir şey. Yani öyle bir mekanmışçasına.
Bilmiyorum ya.
Evet.
Evet, konu sarmadı ya falan diyor.
Bu konu pudra şekerinden daha fazla devam edemedik. O zaman hemen bir sonraki konuya geçelim. Diller. İbranice ve diller. Bu İbranice'ye biz nereden geldik? Onu da bir kısaca açıklayayım.
Hemen anlatayım. Sen yok açıklayın mı dedin ben bugün anlamıyorum.
Açıklayın. Açıklayın dedim ama sen açıklasan daha iyi olur.
Şimdi Akif Bey'in önceki haftalarda bir bölüm kaydetmişler Erdem Babuş'la. Ondan sonra o bölümü paylaşırken Instagram'da bir e, fotoğraf koyması gerekiyormuş. Oraya da baktım İbranice harfler olan bir fotoğraf koymuş. Dedim hayırdır dedim yazdım. Masonlara falan bu mason mu?
İbranice olduğunu nasıl anladın?
Masonlara mı göz kırpıyorsunuz yani?
Masonlara mı bulaştınız dedim. İbranice olduğunu nasıl mı anladım?
Evet.
İşte mevzu o zaten oraya geliyor.
Tamam.
Sen kaç aylıktın e, ikizlik doğumunda? Yedi.
7.
Cidden mi?
Evet.
Çok belli
Evet, İbranice gelmedi mesela.
Peki ikizi o zaman 3 ay var falan.
Ondan sonra dedim hayırdır masonlara mı bulaştınız dedim. Akif Bey de dedi ki görüntülenme sayısı artsın diye koydum dedi. <laughs> Neyse oradan da dedim ki e, o zaman dedim size bir İbranice öğrenme serüvenimden bahsederim bir bölüm.
Ve böylece o bölüme geldik arkadaşlar.
Aynen o bölüm haftalar geçti ve geldik.
Elif Babuş İbranice öğrenmiş daha önce. Ya bir insan İbranice'yi neden öğrenmek ister? Önce onu bir Levent Babuş'a sormak istiyorum.
İstemez ya.
Bir insan olarak Levent Babuş. <laughs>
Ben Türkçe yetiyor ya.
Yetiyor mu?
<laughs> Yetiyor ya. Şey.
Türkçe'yi de doğru düzgün konuşamıyoruz ki zaten baktığın zaman.
Ya konuştuğumuz kadar ne yapalım? Ya o kadar.
Geçen mesela eski bölüm bir Müge Anlı şey izliyorum.
Ama
Orada kadın şey diyor. Ölüm susurluğu vermişler diyor mesela.
ne vermişler?
Ama herkes de anlıyor. Ölüm susurluğu vermişler diyor. Ya ona işte öldürmüşler ölüm susurluğu vermişler diye. Kaç defa? O Arif e, hocanın olduğu bölümlerden biri hatta. O diyor, ne vermişler ne vermişler. O da, o da bir şey söyleyeyim. Dalga geçmek istiyor. Çok belli yani. Hani düzeltmek falan der dalga geçecek. Müsaade etmiyorlar ama. Ölüm susurluğu vermişler. Türkçeyi çözdük de İbranice mi kaldı? Demek İbranice.
Evet.
Ya evet seni İbranice öğrenmeye iten şey neydi?
Şöyle çok gizli bilgi falan diyormuş. <laughs> Neyse bir Netflix'te bir dizi vardı. İzlediniz mi bilmiyorum. Spy diye.
Hayır.
Spy mıydı?
Herhalde ajan yani.
Spy'dı sanırım. Ajan dizisi. E, isim verebiliyor muyuz örgütün adını falan?
Örgüt mü?
FETÖ olmadığı sürece tabii ki.
Ki onu da vermiş olduk. Yani evet.
Hayır
Bu bölüm kesin gidiyoruz
Biplersiniz onu da.
şey dizi, yok diziden bahsediyorum.
hadi bakalım.
<laughs> Diziden bahsedecektim. Şu an gülesim geliyor.
Diziye mi? Komedi miydi böyle hakikaten?
Hayır durum. Hayır ne komedisi? Spy, ajan dizisi. Mossad'ı anlatıyor. Mossad'ın e, bir ajanını anlatan bir dizi bu. Olay İsrail'de geçiyor. Çok fazla yasaklı kelime kullanmış gibi hissediyorum şu an.
Hayır hiçbir kelime yasak değil ki. Yasak kelime de bir şey yok.
Tamam neyse. <clears throat> O diziyi izledim. Ve dedim ki ben bu dili öğrenirim dedim hani.
Örgüt hangisiydi?
Ör, öğren, örgüt değil işte. Örgüt derken şeyi söyleyemedim hani.
Hala söylemedim yani.
İstihbarat Mossad'ı Mossad'ı dedim ya az önce.
Mossad diyemedik yani.
Mossad'ı söyledi.
Söyledi mi?
Söyledim.
Söyledi söyledi.
Hani yok
Ben de onu söylemesini bekliyordum söyleme demek için.
Sizin aklınız FETÖ'de kaldı.
yok.
Aynen aynen. Onu dedi ya aman dedim Allah inşallah. Yani.
Sonra dedim hani ben e, bu dili öğrenirim. Öğreneyim dedim. Hani Arapçaya da benziyor. Bir Arapça temelimiz de var sonuçta.
O da var yani.
O da var herhalde.
O da var o da var yani.
O da.
İki zıt- kutup kutbu zıt tüm dilleri.
Sonra işte bir kurs falan araştırdım, buldum. Ondan sonra e, o kursa da online bir kurstu. İşte kayıt oldum. 3-4 ders işte canlı online olarak şeydi. Katıldım. Lütfen telefonumuzu kapatıyoruz.
Kusura bakmayın. Çay istiyorlar.
Beklesin de biraz. Kimse çarşıda ölmemiş.
İkizim arıyor.
Çağır gelsin çağır.
Hadi bakalım.
Efendim?
Neyse e, sonra
Çekimdeyim çekimde.
<laughs> Allah'ım ya. Yaşanıyor mu bu şu an ya?
Çekimdeyim çekimde.
gelsin gelsin çağır.
Akif Şef'in babuş çekim. Gel gel.
Hoparlör alsana o da hoparlörü çıkmış olsun bari.
Gel gel. O kadar para veremez gel ama olsun.
Para mı istiyor bir de?
He? Tamam. Gelmiyormuş.
Hayal kırıklığına uğradım ya.
Tamam veririz bir 20 kağıt veririz daha sonra. Ee?
İşte kursa bir dört ders boyunca canlı olarak takip ettim. Sonra bir işim çıktı bir akşam izleyemedim. Sonra kayıtlardan biraz devam ettim. Sonra da ipin ucu kaçınca, düzen kaçınca bıraktım kursu öğrenmeden yani. Ama harflerini falan öğrendim.
Ben şu an tamamen şunu düşünüyorum. İnşallah şu arkadan gelen varır barır araba sesleri senin sesinden daha yüksek çıkmıyordur.
Çok sessiz konuştum değil mi?
Bana öyle gibi geliyor ama her defasında kaydı dinlerken bence de mükemmel çıkıyor.
Yo iyi çıkıyor bence yani. İyi çıkıyor iyi anlarsınız. Belki de buraları duyulmasın diye sessiz konuştum. Nereden biliyorsun?
Hayır bir de işin kötü tarafı senin sesin mi daha baskın arkadan gelen gürültü mü diye düşünmekten senin doğru düzgün dinleyemedim. Şu an neden bahsettiğimizden hiçbir fikrim yok.
Bence arkadakini hiç almıyor ya.
Ya almıyor almıyor arkadaki sesi.
Senin de fikrin yok çünkü sen de telefonla konuşuyordun o ara. Elif Babuş'u inşallah dinleyiciler dinlemiştir.
Evet evet.
Hiçbirimiz dinleyemedik.
İnşallah. İnşallah. Ama bu tüyler bence o işi.
Öylelikle öğrenmeye karar verdim ve öğrenemedin yarım kalmış oldu ama harfleri falan tanıyorsun.
Öğren, öğrenmeye karar verdim aynen. Diğer harfleri tanıyorum. Diğer harfleri tanıyorum çoğunluğunu.
Peki sana İbranice olan şu kağıdı göstermek istiyorum. Bunun üzerinde ne yazıyor?
Burada yazıyor ki e, bunu siz mi yazdınız çeviriye mi?
Hayır hazır buldum.
Hazır, ha, hazır. Burada yazıyor ki e, böyle buyurdu Babuş dinleyiniz ve dinlettiriniz yazıyor.
Peki bunu İbranice söyleyebilir misin? Niye güldün be?
Ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
E, boyla bayurdu.
Oha ne kadar çok yakın lan bize dili.
Böyle gidiyor evet.
Aa.
Neredeyse anlayacak gibi hissettim. Demek ki masonlar yıllarca işlemişler bize bunu.
Ben anladım da.
Evet.
Peki e, ma- Masonca da diyesim geldi şey.
Masa önce nasıl?
İbranice'de adı ne nasıl denir?
Evet.
Nasıl denir?
Ya bunu sana sorduğumda gibi yapsana.
Şimdi
Niye şimdi böyle yapıyorsun?
ne, ne demiştim ki?
Ben sana adını ne diye her sorduğumda sen kendi adını nasıl söyledin onu söylemiştin bize. <laughs> Şu an niye yapmadın bunu? En az 20 defa yaptık bunu ya.
E, Ani Alif.
O ne demek?
Anime?
Ani Alif. Ben Elif demek.
Peki ben sana <laughs> adın ne nasıl denir diye sordum. Sen neden adım Elif'i söyledin?
Aa.
Ulan ya anaokulu terk olduk iyice. Ama bunu ilk yaptığında komik olacaktı.
Düşünemedim, <laughs> unutmuşum. Unutkanlık devam ediyor.
Ama bir hafta önce adamların ikiz olduğunu öğrenmiştin. Hanna hala unutmamışsın.
B, B12 içtim arada o yüzden.
Anne Elif, Alif. Bu arada arkadaşlar ben de biraz İbranice öğrendim. Mesela İbranice'de Elif Alif diye söyleniyor. O zaman Akif de Ekif. Mi?
Aynen tam olarak öyle.
Levent Lavant.
Levent nasıl söyleniyor?
Lavanta aynen.
Lavant.
Sadece E'ler A mı oluyor?
Ya da
Lava. Hayır ya biz öyle olduğunu karar
O zaman
öyle öyle.
verdim.
Biz bizim İbranicemiz bu şekilde falan.
Ee, 5 saniyelik İbranice araştırmam sonucu böyle bir sonuca vardım.
Evet.
Tabii ki Google Translate sponsorluğunda. Ee, tamam İbranice üzerine diyeceğimiz başka bir şey yoksa eğer.
Yoksa işte
Evet peki e, dil- bildiğin başka diller neler?
e, yaklaşık 30 tane dil biliyorum.
30.
Evet. Levent Bey.
Salla salla beni salla.
Hadi bak.
<laughs>
Dinliyorum.
Kim nereden biliyor Akif Bey? Bunu siz bana bu şekilde <laughs> söylememi istediniz.
Sen 30, 30'dan dil sayabilir misin? Bir niye bıraktın?
Say sayamam falan. Neyse. E, bir ara şey marka ismi verebiliyor muyuz?
Evet.
Duolingo diye bir uygulama var.
Bayılırım.
Biliyorsunuz.
288 günlük serim var. Hiç atlamadım.
Bir ara orada İtalyanca, İspanyolca falan öğrenmeye çalıştım. Öyle yani çalıştım <laughs> sadece öğrenemedim.
Peki İspanyolca'da adın ne nasıl söylenir?
Ee, Elif. <laughs> Ama nasılsın diye sorabilirim İspanyolca'da.
Evet lütfen.
Como estás?
İyiyim nasıl diyeceğim? Vestas.
Bien.
Bien.
Bien. İyi.
And come vestas?
Bien. <laughs>
Come vestas?
Bien.
Como estás?
Bien.
Vestas değil.
Bien.
Bien. <laughs> İtalyanca'da da come, come stai?
Aynıymış.
Aynı. Oradan aklımda kaldı bir tek.
Come estai?
Aynen. Bien.
Ha, bien aynı ama.
Muy bien, muy bien.
Uy.
Muy.
Muy.
Onlar Karadenizli mi daha çok?
Muy.
Uy bien. Come estai?
Muy, muy muydu?
Uy
Muy,
Muy bien.
uy.
muy bien.
Bana sormayacak mısınız?
Come stai Akif?
Uy bien.
Bu İtalya'nın <laughs> Karadeniz kısmı neyse.
Uy bien da. Ha daha da Rusçaydı bu arada. Bak Rusça da biliyorum.
Daha geçti.
Rusça'da işte bu şekilde birkaç tane dil biliyoruz yani.
Da. Da. Da.
Daha.
Da. Evet o zaman 30 dil. Sağlık
<laughs> Hepsini bir bölümde mi konuşacağız?
demiyoruz ve burada bölüm bitiriyoruz. 15 dakika olmuş zaten şimdi fark ettim.
Yeter daha.
Yeter daha. Uma bien. Peki böyle buyurdu babuş İspanyolca nasıl söyleriz?
Salla salla. Kimse bilmiyor zaten.
Biz bilmiyoruz lan. İzleyenler biliyor olabilir.
Onlar, onlar da bilmiyor.
Bir, bir saniye, bir saniye.
İspanya'dan kaç kişi izliyor biliyor musun?
Aa.
Şey, e,
Evet biz orada e, Levent Babuş yapıyoruz.
Evet.
Levent Babuş sen de çok konuşamadık.
terapi, terapiyle öğrenirim.
Levent Babuş.
Evet buyurun.
E, en son sen de şey yapmıştık. Bu aranızdaki e, ikizlerin arasındaki telepatik mesafeyi ölçecektiniz. Onu deneme şansınız oldu mu?
Evet denedim onu ölçtüm.
Kaç metreye kadar denk geliyor?
Şu an en son ölçtüğüm 12 metreydi.
12 metre. Çok kısaymış lan.
Tabii ama nedenini bilmiyorum.
Ama arada duvar falan mı vardı?
Yok duvar da yoktu aslında ama hastayız belki ondan olabilir.
Ha hastayken düşüyor mu frekans?
Mesela o da hasta ben de hastayım.
Ha ne hastalık burun çekerken?
Grip de yani burun çekiyoruz öksürüyoruz. O birazcık belki şey yapıyordur frekansı.
Anladım. Ha.
Etkiliyordur.
Peki Elif Babuş. Böyle Buyurdu Babuş İspanyolca söyleyebilir misin?
Bir daha.
Tabii ki de söyleyebilirim. Hazır mısınız?
Buyurun hazırız.
Söylüyorum.
Tamam.
Eso es lo que dijo Babu.
Oo,
Oo sesin ne kadar da
Ya.
çok güzel konuşuyorsun.
Seslendirme yapıyorum.
Google Translate gibi çıktı.
İsterseniz bir de İtalyanca söyleyebilirim.
Evet İtalyanca da duymak isteriz.
Questo è quello che ha detto Babu.
Bunu da Levent'e öğretti.
Sesin biraz sert.
Bunu ben söyledim.
Levent ne güzel söyledin ya İtalyancayı.
Ya işte bir kere görmem yeter.
Ana dilim gibi. Vay be helal olsun. Dil denince hemen öğreniyorsun o dili.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu bölüm gerçekten şaşkınlıklar içerisinde kaldık.
Evet.
Bu arada 10 dakika sınırına çok takılmıyoruz. Bizim şef kızdı. Dedi ki lan çekiyorsan uzun çekin hemencik bitiyor dedi. Metin Bey kızınca biz de neden uzun çekmeyelim diye tekrar e,
Evet.
Kızdı mı?
zamanlayıcıyla kızdı dedi oğlum hemen bitiyor.
Kızdı.
Şuradan eve gidene kadar adam 45 dakika gidiyor haklı.
Haklı.
10 dakikası
Çok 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 haklı.
45 dakika mı?
bir buçuk saat yol gidiyor.
Evet, bir buçuk saat gidiyordur.
Tüm bilgileri gerçek vermek zorunda değiliz. Podcast alemindeyiz.
Ama olmuyor, olmuyor.
Salla gitsin.
Ben, ben sallayamıyorum.
Helikopterle 45 dakikadır belki.
Olabilir.
Kardeşim helikopter pat pat. Böyle buyurdu babuş.
Bitti.
Hadi sağlıcakla kalın.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Como bien de babuş taco.
Şey Şabat Shalom.
Ha, hayırlı cumalar nasıl deniyordu?
Şabat Shalom.
Arkadaşlar hepinize
Erev Tov iyi geceler demek İbranice'de.
gece dinleyenlere Heref Tov.
Aynen Erev Tov. Bunu söyleyemiyorsunuz ki.
Hadi arkadaşlar bitti. Görüşürüz. Burada beni gömmeye başladılar.
Ama Almancam da vardı onu da bahsetmedi.
Ha.
Onu da başka bölüm artık.
Bu Almanca'da peki hayırlı cumalar nasıl denir?
Guten Morgen.
Arkadaşlar hayırlı cumalar.